Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Siltherio. Zaten çoğu YouTuber kanallarında görmüşsünüzdür Slither nokta i o'yu. Evet arkadaşlar, Slither nokta i o'ya başlıyoruz. En kısa zamanda yeni profil fotomuz gelecek arkadaşlar. Eğer profil fotomu be- beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayınız. Bu videonun altına yorumlarda yazmayı unutmayınız. Ortak kanallarımız var. Zaten kanalıma tıkladığınız zaman, aboneliklerden kanalıma tıkladığınız zaman görebilirsiniz ortak kanalları köşede. Abone ol yazısının altında. Kardeş kanalımız Oyun Çılgını. Ondan da yepyeni güzel oyunlar atılacaktır arkadaşlar. Ben de yavaştan ortalara gitmeye çalışayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalarda büyük var ama orada büyük bir yemek var. Ben nasıl onu kaçırırım bilmiyorum. Ama yemişler bile. Şu aradan geçmeye çalışayım arkadaşlar. Tehlikeli bir şey yapayım. Hadi biriniz ölün be. Hadi be. Kimse ölmez mi burada ya? Evet arkadaşlar, öldü. Yiyoruz. Aa, kendimi kuyruğuma çarpıp öldüm. Yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar, ortaya doğru gidiyoruz. Dışarıdan gelen seslere lütfen kusura bakmayın, dışarıdan geliyor sesler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunun amacı yılanları yiyip kendimizi büyütmek. Yılanın başı. Lan gitsene yukarı ya. Ya. Of. İyi, beni öldüren de öldü. Yine reklam çıktı, kapatalım şu reklamı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ortaya doğru ilerlemeye çalışıyorum. Şunu büyük olup birilerini sarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sarma yöntemini de biliyorsunuzdur zaten. En kısa zamanda yüzümü de göstereceğim. Bir elli bir ay pardon elli aboneye elli aboneden sonra artık yüzümü göstereceğim. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız ve yorum atmanız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen dışarıdan gelen seslerle benimle alakası yoktur. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Pencereyi kapatmama rağmen hala geliyor. Şu yılanlar beni öldürme planlarında ama hiç öldüremezler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce büyümüştüm. Bayağı bir kalın olmuştum. Biri geldi beni sardı ve içine aldı. Ben de o sırada videoyu dondurduğum için siz görmediniz arkadaşlar. Bir daha böyle aksatmalar olmayacak. Videoyu dondurmayacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ortalara gitmeye, gitmeye çalışıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıdan sesler gelmeye devam ediyor. İnşallah ölür bu ya. Haydi. Devam ediyoruz. Şuradan biri ölse var ya çok güzel olacak ama kimse ölmüyor ve ben öldüm. Haram olsun <laughs> sana. Evet arkadaşlar. Yakında Clash Royale serisi de gelecek. Clash of Clans serisine az görüntülenme geldiği için bu zamanlar Clash, Clash of Clans videosu çekmiyorum. Çünkü az görüntülenme geliyor. Eğer Clash Royale'e çok görüntülenme gelirse Clash of Clans çekmeye devam edeceğim. Ya bizi niye sarıyorsunuz? Küçüğüz daha ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarma taktiği yaptı. İnşallah ben öldürürüm onu. Onu buradan geçirmeyeceğim onu buradan. Yok arkadaşlar, kaldım buranın içinde. Bırakmıyor da ya. Ben küçücük yılanla. Hop, inşallah o da seni sarar. O öldü o. Dayan Emre dayan. O bırakacaktır beni. Bırakacak mısın lan? Öldü ya. Bak ya. Evet arkadaşlar, ortalara gitmeye devam ediyoruz. Bizim amacımız büyük yılanları öldürmek, onları yemek arkadaşlar. Eğer küçük küçüğü öldürürse gelişemeyiz. Hep büyükler kazanır. O yüzden öncelikle büyük yılanları öldürüp gelişmemiz lazım. Küçük küçük gelişemeyiz. Büyük yılan arıyorum şu anda. Ortaları geldim neredeyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yandım ya. Bu sefer umarım güzel olacak. Bak şu uyuz oldum şuna. Mal gibi tipi var. Devam ediyoruz. Bak, Adem var orada, Türk kardeşimiz. Eğer bu Slither nokta i o'ya elli görüntülenme geldiyse, gelirse Clash Royale videosu gelecektir. Oo, büyüğü öldürdüm arkadaşlar. Ya benim poyumu bırakın. Oh. Mis mis mis. Ne oluyor ya? Ben de öldüm arkadaşlar.
Demek ki birbirimize hainlik yapmayacağız. Yoksa biz de ölebiliriz. Ya durmadan şu video çekme çizgisine takılıyorum. O yüzden yanıyorum durmadan. Şu çizgiye takılıyorum arkadaşlar. Tabii siz o çizgiyi göremiyorsunuz. Şu anda ben düzenliyorum o çizgiyi. Anlarsınız artık. Video çekenler anlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunları kostümünü değiştiremiyor yani. Böyle kostümler yapamıyorlar. Eğer yorumda en az iki yorum istiyorum. Eğer iki yorum o ile o konuyla ilgili gelirse mesela diyecek ki ben o kostümü yapamıyorum diyecek biri. O diğeri de diyecek. O zaman o videoyu çekerim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip daha fazla görüntülenme gelmesi arkadaşlar. Ve diğer ortak kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun çılgıyla her kafadan video. Onları da abone olabilirsiniz. İsterseniz Avatarya şeyleri de gelebilir. Avatarya filmleri. Face oyunu biliyorsunuz Avatarya. Şu ölürse çok güzel olacak. Evet o da öldü. Bak benim payımı alacak. Yine öldüm ya. Bir onuncu sıraya geçemedim arkadaşlar ya. Bunaltıcı oyun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi elli aboneye özel elli aboneye özel artık e, yüzümü göstereceğim elli aboneden sonra. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Oo. Of arkadaşlar, of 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 of. Ne kadar büyük olacağız tahmin edemiyorum. Ama bayağı bir topladık arkadaşlar. Bak bak bizim paylarımızı yemeye çalışıyorlar. O, o da öldü arkadaşlar mal gibi. elli üçüncü sıradayım arkadaşlar. Ba- bayağı bir büyüdüm ama videoların sonlarına doğru gelmeye gelmek üzereyiz arkadaşlar. Ortalara gitmem lazım ya da birilerini sarmam lazım. Şu küçüğü hiç saramam. Küçük çünkü kaçabilir, çok hızlı gidiyor küçükler bildiğiniz gibi. Ama çok kaşındığı için hop valla sarıyoruz. Aa, saramadım arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Yepyeni videolarımla görüşmek üzere arkadaşlar.